Kıymetli gençler merhabalar. Bugün önümde güzel bir kitap var. Kim o? Abi Bilgi Sarmal Yayınları da artık bu işe girdi. Hangi işe? Video ders kitabı işine. Evet, Bilgi Sarmal Yayınları'na ait 49 günde AYT Matematik video ders kitabı. Kapak biraz farklı. Tonaj itibariyle renk tonları biraz farklı. Bilgi Sarmal Yayınları'nın normal kullandığı kitaptan biraz farklı. YouTube çözümleri nerede? Emre Hoca Mathouse kanalında. Arkasını çevirecek olursam bildik tanıdık bir neyim var? Kapağım var. Hemen bunu katlıyorum. Kaç sayfa bir kitapla muhatabız hoca? 351 bro. Tamam. Okey. Sonra cazıma. Evet, bunu da katlıyorum. Burası da ön kapakla birebir aynı. Kare kodumuz var. Bizi kanala götüren. Evet, yazarlarımız burada. Mehmet Karanfil, Emre Polat ve Celal Demir. Emre Polat hocamız zaten burada. Evet, burada da bir sunumumuz var. Teşekkürlerimiz var. Gayet güzel, hoş, 10 numara bir yapımız var. Bakalım burada Sermet abimizin ismini bulabileceğiz mi? Olması lazım ama. O number. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Sermet Demir bağımlılık yapabilir diyor. Bu da size koyabilir. Göremedim abi. Aynen. Maalesef göremedim. Sonra cazıma ne var? Burada da programımız var. 49 günlük programımız var. Burada da hedefi şılak diye vurmuşuz. İçindekiler kısmı da yine Bilgi Sarmalı Yayınları'nın alışık olduğumuz düzeninden biraz farklı. Bu şekilde ilerliyor. Ardından kitapla baş başayız. Fonksiyon kavramı demiş. Böyle biraz yapısı biraz retro, ne demekse o iyi bir şey herhalde. Biraz böyle ders kitabı, eski Milli Eğitim'in ders kitapları vardı, onu andırıyor. Yani şu an içinde bulunduğumuz mevcut düzende neye benzemiyor biraz? Bu soru bankalarına nispeten biraz farklı. Yani ders kitabı olduğunu, konu anlatım kitabı olduğunu biraz belli etmiş. Tabii eskiden biz konu anlatımı kitapları çok daha fazlasıyla görüyor, çok daha sıklıkla karşılaşıyorduk onlarla ama şimdilerde o çok yok. Abi o bana, yani bu görüntü bana onu hatırlattı. Evet, ne yapacaksın hoca? Yürüyeceğiz abi. Yürüyelim o zaman. Bakıyorum burada güzel, birlikte çözelim kısmında nelerimiz var? Aa, ikinci derse geçmişiz. Bu şekilde ilerliyor kitap. Birlikte çözelim. Fonksiyon çeşitleri, ÖSYM tipleri de aralara sıkıştırılmış. Bu şekilde ilerliyor. Boşluk kısmı sanki biraz az gibi. Şu kareler de biraz silik olsa daha güzel olur bence. I think. Onlar biraz daha silik olsa yazım açısından, yazan kişi açısından biraz daha güzel olabilir. Evet, burada öteleme simetri var. Fonksiyonların sonuna geliyoruz. Geldik. Sonra çılgın konuyla baş başayız. Kim o? Polinom. İlerliyorum abi. Kitabın iç dizayn hemen hemen her yerde aynı. Gözümüze çok böyle yabancı bir şey gelmiyor. Tam manasıyla dediğim gibi bir ders kitabı havası Çok net bir şekilde var. İkinci dereceden denklemler demiş. Bilgisayarımız kaçtı. Gel abi sen buraya. Geldi. Evet. İkinci dereceden denklemlerin sonlarına geldik. Şimdi bize bir ne vereceksin? Eşitsizlik. Harika. Eşitsizlikleri de ilerliyorum. Burada bir takım sıcak bölge denen şeyler var. Gene ÖSYM tipi denilen soru çeşitleri. Ardından yine hepimizin çok sevdiği bir konu olan parabol ile karşı karşıyayız. Sonra trigonometri başlıyor. 111'de başladı trigonometri. Bakalım kaçta bitecek. Abi bunları çeviriyorum. Puh! Baba ne yaptın ya? Evet. 8, 9, Yaşar geliyor. Mükemmel bir atlayış. Evet. 154'te bitti. 43 sayfa iyi. Çok da yokmuş. Fakat 11 ders gibi gördüm. Yanlış görmediysem. Trigonometriyi 11 derste bitirmişler. Evet. Sonra logaritma geliyor. 12. sınıf konularımızdan kendisini sevdiğimiz bir konudur. Gerçi geçen seneki soru çok sımsıkı taş gibiydi ama yani üzücü. Evet. Logaritma 5. Süper. Oo, 6 helal. Çok iyi. Sonra dizilerim var. Sonra aritmetik ve geometri dizilerim olacak. Evet, oldular. Özel diziler içinde bir, özel tanımlı diziler içinde bir başlık açılmış ve patronlar geldi. Kim o? 12. sınıf müfredatının bizi en çok yıpratan konu üçlüsü. Hacimli, biraz böyle hakikaten sert, limit, türev, integral abi. Onun da sayfalarını şu şekilde hızlıca geçiyorum. Limiti kaç derste bitirdiniz kanka diye soruyorum. Herhalde bana 8 ya da 9 diyor. Yok, 7'ymiş. Türeve geldim. Abi türevde nelerim var? Gayet güzel tatlı minnoş sorularım devam ediyor. Türevi de 12-13'te bitirmiş miyizdir? Artan, azalan, max, min, evet 10, polinom fonksiyon 11'de bitirmişiz. Yok. 12. derste bir soru çözüm dersi gibi olmuş. Sonra patron. Kim o? İntegral. Evet, 42. gün diyor. Vallahi çok iyi. 7 hafta boyunca dayandıysak 49 günde bu kitabı bitirdik demektir. Tabi biraz zor. AYT matematik hakikaten bazen insanın böyle canını okuyor abi. Orada 2 sayfa atladım. Affınıza sanıyorum. Kitabın artık sonlarına geldiğim için sayfaları çevirmek çok kolay olmuyor. Riemann alt üst toplamını vermiş. İntegralde alan, iki eğri arasında kalan alan, sıcak bölgelerim.
Güzel. Sonrasında ne var? Sayma ve olasılık. Aa, çok iyi. Mesela burada diyor ki 46. gün dersi bitirdik kanka. Bilgi Sarmal AYT Matematik Soru Bankası kitabından tak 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 sayfalardaki testleri çöz. Evet. Akıllı ol adam ol diyor. Testi çözmezsen olmaz abi. Güzel konu anlatım çalıştıktan sonra evet en az bir soru bankası bitirmek lazım herhangi bir dersten. Ya hoca bir az, evet. Fakat güzel kardeşim bazen oluyor ki bazı derslerden hiç test kitabı çözmüyorsun. Yani bazıları TYT matematikten, bazıları işte geometriden filan. Böyle enteresan arkadaşlarımız var. 336'da bitirdik. Burada neyim var abi? Cevap anahtarım var. Şu şekilde hoş, fantastik bir cevap anahtarı hazırlanmış. Kitapta bir video ders kitabı olduğu için cevap anahtarı da biraz soru bankası cevap anahtarından farklı. Okey bro. Sonra bitti. Çok iyi. Evet, hanemize hayırlı olsun. Bu kitabı ben işlerden, Balıkesir işlerden kendim aldım. Satın aldım. Gene bunu da dönem içinde yapacağımız bir takım çekilişlerimiz oluyordu bizim. Dönem içinde yapacağımız çekilişin birinde bir güzel arkadaşımıza kısmetse hediye edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İşte beğenin, paylaşın, abone olun abi. Onu da söylemeyek artık. En yakın zamanda görüşmek üzere.